Merhaba arkadaşlar. En çok sorulan sorulardan birisi de e, tezgaha ip germe. E, genelde en çok kullanılan tezgah bu. Fiyat olarak çok makul olduğu için herkesin e, ulaşabileceği, e, denemek adına alabildiği bir tezgah. E, iplerimiz, bunun etiketi düşmüş ama yine Nybond marka ip kullanıyorum. Ee, kırmızı ip seçtim ki e, görüntü daha net olsun. Şimdi tezgahta bu, bu şekilde iki tarafta vidalarımız var. Ee, üçlü için ipimizi burada ilk olarak bir düğüm atıyoruz. Normal bir düğüm bu. Düğümümüzü atıyoruz. İlk düğümü tek, bu ip kaydığı için ikinci düğümü böyle ipi bir, iki kere dolaşarak atın. Çözülmesin. Şimdi şu gördüğünüz gibi burada böyle yaylar var. Yayların arasında ipimizi bu şekilde bir buraya doluyoruz. Sonra hemen yanındaki yaydan, karşıdan da öyle bu şekilde buraya takıyoruz. Bir yay atlamışım. Çok e, sıkmayın. Büzüşme yapar. Çıkardıktan sonra, yani onu tezgahta fark etmezsiniz. İpiniz bittikten sonra fark edersiniz. Çok fazla sıkmadan atıyoruz. Yani mümkün mertebe aynı eşitlikte olsun gerginlik ki sıkabiliriz çünkü sonradan. Bol bırakamayız fakat sıkarız. Şöyle buradan bunu çeviriyoruz. Hemen yanındaki yaydan yakından da göstereceğim. Bu mesela kaç boncuk için oldu? Gözükmüyordu. Şöyle bir, bir, iki, üç boncuk için oldu. üç boncuk için toplamda bir, iki, üç, dört ip var.
Bu şekilde geriyoruz. Bakın. Şöyle dokunduğunuzda esneyebilecek. Çok da böyle çıkıntı bir şekilde bol olmayacak. Bu bu şekilde. Şimdi size şunu sökeyim ve şimdi ipimizi söktük. Çünkü çok belli olmuyordu. Normal bu kenarlarda kullandığım paraşüt ipim var. Bunu iki kenarda kullanıyorum. Sadece ortaya ipleri diziyorum. Deminki gibi. Bunu sadece iki kenara seriyorum. Fakat gözükmediği için şimdi bunu da göstermek istedim ben. Bu şekilde bağlıyoruz. Ve normal gerdirmeden bu şekilde her yaya bir tane gelecek şekilde iplerimizi geriyoruz. Bu şekilde bakın. Gerginliği böyle olacak. Mesela burada kaç aralık varsa o kadar boncukla yapabiliriz bunu. İki boncuk. Bu şekilde geriyoruz. Gerginliği çok gergin olmayacak. Rahat olacak ipler. Şimdi üçüncüyü de gerelim. Sonra bu şekilde normal bağlayıp işimizi başlıyoruz bunda da. Tabi bunu normal iple yapıyoruz. Şimdi tezgahta başlamayı göstereceğim. Ee, paraşüt ip likli, yani bakın şu modeli yapmak adına şu şekilde yap, yapacağız. Genelde en çok kullanılan model budur. Alerji yapmaz, suya girince hiçbir e, kararma, bozulma olmaz bunlarda. Paraşüt ipleri sağlamdır. Onun için ilk etapta normal ipimizi geriyoruz. Şimdi biz sizinle bugün ne yapalım? Dörtlü başlayalım. Siyah ve kahve ile başlayalım. İkisi de gözüksün. Dörtlü gireceğimiz zaman dediğim gibi ilk önce en başta bir düğüm atıyoruz. Sonra dörtlü bir, iki, Şimdi üç ip oldu. Bu iki boncukla yapacağız demek. üç ip yani iki boşluk olduğu için bu boşluklara boncuklar geleceği için bakın iplik gayet rahat, gergin değil. Sonra bunu yine burada düğümlüyoruz. Ve sonra bu daha önce bağlamış olduğumuz paraşüt ip vardı ya. Bu iki kenardan yine çok gergin olmadan bir bu kenara bir de diğer kenara olmak üzere yapıyoruz. Geliyoruz. Çok gergin olmayacak dediğim gibi. Sonra bu ucu zaten burada olan herhangi bir iplikle bağlıyoruz. Bu şekilde başladık. Bakın gerginliğine bakın. Eliniz dokunduğunuzda esneyecek. Çok gergin olursa büzüşme yapar. Şimdi işimize başlayacağız. Tezgahımızı ayarladık. İğnemizi, ipimizi geçirdik. Ben kısa bir ip geçirdim. Fakat siz e, uzun ip geçirseniz daha iyi olur. Şimdi buradaki iplerimizle iğnemizdeki ipi farklı renklerde seçtim ki e, gözüksün. Boncuklarımız da kırmızı. Şimdi burada kaç tane boşluğumuz var? bir, iki, üç, dört. dört tane boncuk alıyoruz. Bu ilk başlangıcımız. Bu şekilde dört boncuk aldık. Biraz da yakınlaştıralım. dört boncuk aldık. dört tane deliğimiz var. Şimdi ilk etapta burada tabii siz boncuklarınız ve ipleriniz birbirine yakın renkler kullanacağınız için e, belli olmayacak. Şimdi burada biraz mutlaka ip bırakın, bir yirmi otuz santim. E, onu da sonra anlatacağım. Ve biraz da açıktan başlayın. Şöyle bir parmak kadar. Ve bir düğüm atıyoruz burada. Bir, ikinci düğüm her zaman bir ve iki kere çeviriyoruz.
Düğümümüzü attık. Şimdi aldığımız dört boncukla şöyle, bu ip bize sonra lazım olacak. Onu bu arkaya alıyoruz. Ve boncuklarımızı ben şimdi size düz gösteriyorum. Tabi desenli modeller de yapabilirsiniz. Bu şekilde yerleştiriyoruz. Bu şekilde her boşluğa bir boncuk gelecek şekilde alttan alarak yerleştiriyoruz. Alttan aldık. İpimiz altta. Şimdi böyle üste döneceğiz. Üstten de bu ipleri aşağıya almadan, bu ipler aşağıda kalacak. Bu şimdi geçeceğimiz ip o diğer iplerin üstünden geçecek ki sonradan çıkma şey yapma belli olmasın. Ve sıkıyoruz. Burada elinizin ayarı çok önemli. Yani her sırada asılarak çekmeyin. Çekerseniz bu sefer burada o girintiler çıkıntılar oluşacaktır. Yine şimdi dört boncuk alıyoruz. Biz düz gittiğimiz için bir desenimiz yok. Desen takip ederken de çok kolay bununla desen takip etmek. Yine bakın ipim altta. Bunların altında. Alttan alıyoruz. Şimdi zaten ilk sıradan sonra yerleri hazır. Tık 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 boncukları böyle üste çıkartıyoruz. Bu bütün ipler altta kalıyor. Bu ip de altta. Şimdi hepsini üstten geçirerek iğnenizi böyle boncukların tepesine doğru hareket ettirin ki böyle <coughs> affedersiniz. Bu şekilde kilitliyoruz. Ve ipi çekerken her zaman boncuklarınızı diyorum, ipinizi ve boncuklarınızı iyice tutun. Şimdi burada boşluklar gözükebilir. Onlar daha sonra düzelecek. Ee, çok yakın çekim yaptığım için daha sonra zaten hani o boşluklar gözükmeyecek. Yine bakın ipimiz altta. Alttan geliyoruz. Boncuklarımızı yerine oturtup tık diye zaten bazen bir ses çıkar. Üstten geçiyoruz. Hiçbir altta kalan bu iplerin hiçbirine temas ettirmeyin, taktırmayın iğnenizin ucunu. Başlarda şekilsiz gelebilir. Sonraları düzelecek. Eliniz alışacak ip germeye. Bu bir önceki videoda da bu modelin elde yapılanını göstermiştim ben size. Bazı figürlerde mesela böyle tezgahta çalışmak yerine elde de yapabilirsiniz küçük figürlerde.
Bakın bakın burada böyle takılıyor. Böyle sakın bunun ortasından geçmeyin. Altta kalsın o. Şu şekilde. Şimdi başlangıcımızı yaptık. Devam ettik. Düz ya da desenli. Desenimizi tamamladık. Bilekliğimiz bitmek üzere. Ölçüyoruz. Bu bilekliklerde e, bileğiniz on altı santimse on dört santim şu sadece şu dokunan alanın on dört santim olması yeterli. bir buçuk iki santim. bir santim kadar mutlaka boşluk bırakın çünkü birleşim yerine de pay vermek zorundasınız. Şimdi bunu bu şekilde tamamladık. Diyelim ki bitti, biz sondayız. Nasıl e, bitiriyoruz? Bitirirken isterseniz bu şekilde bitirip düğüm atabilirsiniz. Ya da şöyle göstereceğim. Şimdi dört boncuk var. İki yanda boşluk bırakacağımız için iki boncuk alıyoruz. Bunları dediğim gibi zamanla eliniz alışacak. İki boncuk aldık. İki yandan birer boşluk bıraktırdık. Mesela büyük genişlerde diyelim ki daha geniş bir bileklik yaptınız. İki yandan bir boşluk alarak küçültüyorsunuz. Mesela dört, iki yaptık bunu da. Onunla ilgili yakında bir şöyle bir gösterebilirim. Bakın. Yanlarda bir tane azaltarak, birer tane azaltarak böyle küçültüyoruz. Sonra zaten buradan bir düğüm atacağız. Şimdi ikiyi yaptık. Bunu da birçok şekilde yapabilirsiniz. Buradan mesela taktınız. Bunu biraz sıkıyorsunuz. Bunu çıkartıp da yapabilirsiniz. Bolken. Bunu birkaç defa dolanıp ben size en basitini gösteriyorum. Bu şekilde yerleştirip sıkıyoruz. Bu ucu da aynı şekilde yapıyoruz. Burada bıraktığımız fazlalık ipimiz var ya. Onunla İğneleri de burada en büyük derdimiz ip geçirmek sanırım. İpi geçirdik. Yine bu uca da iki boncuk alıyoruz. Bu bitmiş hali. Unutmayın bilekliği. Bu kadar kısa tabii ki yapmıyoruz. İki boncuk alıp buranın da bunu böyle geçiriyoruz. Tabi burada beş boncuk varsa yine kenarlardan bir tane azalta azalta deminki gösterdiğim gibi devam ediyoruz. Bunun içinden böyle birkaç tur geçip bu ucu sağlamlıyoruz. Ben size en basit yolunu gösteriyorum. Yani <clears throat> birçok şey var, şekli var bunu yapmanın. Bu şekilde birkaç tur geçerek hani sonrasında bunun <clears throat> farklı metotlarını da yapacağız birlikte. <clears throat> Bittikten sonra uzunca bir bilekliğimizi yaptık. Bizimki her ne kadar kısa olsa da. Bu ipleri kesiyoruz. Tezgahı kaldırıyoruz. Böyle bir şey kalıyor elimizde. Dediğim gibi en basitini gösteriyorum. En basit haliyle buraya güzel bir düğüm atıp sonra tam anlamıyla öğrendikten sonra farklı metotlar geliştireceksiniz. Birçok farklı metot var ipleri saklamanın. Ben dediğim gibi size en basit halini gösteriyorum. Bu şekilde bütün ipleri içine alan bir düğüm atıyoruz. Bu boncukları yerleştirerek bunları böyle birbirine yanaştırarak, yalnız üst üste binmesine dikkat edin. Şöyle bükerek iki uca bir düğüm atıyoruz.
De bu tarafı o kadar kısa bırakmışım ki. Bu şekilde bir bilekliğimiz olacak. Ve sonra buraları kesiyoruz. Şu iki tane ipi, kalın olan ipi ayırıyoruz. Böyle. Bu ipleri buradan kesip yakıyoruz. Sonrasında asansör kapamızı, dün Marteniçka'na, Marteniçka videomda da göstermiştim. Asansör kapamızı yapıp bilekliğimizi bitiriyoruz. Yani sonuçta yaptığımız şey tabii daha düzgünce şu oluyor. Düğümümüzü attık. İplerimizi buradan yaktık ve asansör kapamalı bir bilekliğimiz oldu. Bakın buna desen konduk ve bu kaç sıra? bir, iki, üç, dört, beş sıra. Toplamda tezgahımızda altı tane ip olacak. Yanlarda iki kalın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için.